Merhaba arkadaşlar. Bu gece size kendi contalarınızı nasıl yaparsınız onu göstermek istiyorum. Sizinle birlikte ben de öğreneceğim gerçi. Hani <laughs> umarım başarılı olur. Ben de ilk defa conta yapacağım. Çok zor olmasa gerek. Şimdi neden böyle bir şey yapıyorum? Şimdi materyal aynı olsa da motosikletlerin işte C C C ıvırı zıvırı büyüyünce işte de ne bileyim yılı eskiyince bunların conta materyalini kesilmiş olarak bulmak zorlaşıyor. Bu G P Z beş yüz diye bir model. Başka motosikletlerde de kullanılıyor. Yani R beş yüz falan. Hani motor aynı, blok aynı, motosiklet değişik. Yanlış hatırlamıyorsam bunun şey seti dört yüz lira. Conta seti. Tamam, contanın içinde paslanmaz çelik contalar falan da var da. Ya şu gördüğünüz materyal C B F yüz ellinin contası da aynı materyal. Ve C B F yüz ellinin conta setini on beş liraya alabiliyorsunuz ki onun içinde de çelik yani şey var. Onun içinde de çelik conta var. Demem o ki sürümden kazanamadıkları zaman biraz geçiriyorlar. Serbest piyasa vesaire vesaire. Biraz biz de ben dedim ki artık yani yeter yani. <laughs> dört yüz lira mı vereceğim? Gider kendim yaparım. Şimdi materyal nedir? Klingerit conta malzemesi. Burada bir böyle marka model bir şeyler var ama yani bunu sorduğunuzda klingerit diye bunu size veriyorlar. Bir de bunun içinde çelik olanı var. Çelikli böyle nasıl delikli klingerit ne deniyor? Delikli bir şey. O da şey için kafa, bu silindir kafasındaki contayı yapmak için o biraz daha özel bir conta. Gaz sızdırmaması gerekiyor. Yanmaması, yanmaması gerekiyor falan. O daha değişik. Ama o da gene klingerit olarak geçiyor. Bu kilosunu yirmi liraya aldım. Aldık. Bunda da bayağı bir var. Yani böyle bir top, bir kiloluk bir top. Yani bunun da bayağı böyle e, şuradan gösterebilirsem işte kaç katı var? yedisi bilmiyorum artık. bir metre, bir buçuk metre herhalde boyu var. Tam emin değilim. Yani bayağı bir materyal var. Hani C B F'in silindir, C B F'in bakın C B F'in silindir şey, conta seti on beş lira. İçinde kaç conta? beş altı tane conta var. Bunun içinden Allah bilir kaç conta çıkar vesaire vesaire. Hani bir de pahalı pahalı motosikletlerin contasını hesaba katın. Anlarsınız yani hesap yaptığınızda. Burası. Neyse. Materyal klingerit. E, kalınlığı sıfır nokta beş milimetre. sıfır nokta elli, sıfır nokta beş, yarım milimetre yani. E, standardı o diye e, ben biliyorum. Çok da kalınlığına gerek yok zaten. Durumu malzemeyi israf etmemek için e, en verimli bir şekilde bunu kullanmanın derdindeyim. Şu an bu tarafta böyle kesik bir parça var. Böyle bunu böyle çıkıntı şeklinde daha önce birileri kesmiş. Ben de işte ona en uygun şekilde parçalarımı yerleştirdim. En az şekilde parça arttıracak şekilde. Onun haricinde bunlardan conta kestiğinizde içinde parça artacak. Şimdi o artan parçalardan da tekrar conta kesebilirsiniz. Mesela bunun artanıyla bundan arta kalan contayla bunun contasını kesebilirim. Ondan sonra bunu nasıl kullanıyoruz? Şimdi bunun değişik yöntemleri var. İşte kimisi bunun üzerine kağıt seriyor. Kağıdın üzerinden kara kalemle geçiyor böyle. Çıkan şekli bunu aktarıyor falan. Ben öyle uğraşmak istemedim açıkçası. Ben işte dış hatlarını kalem yardımıyla çizeceğim. Bu böyle kolay çizilen bir madde. Üzerinde hemen böyle çizgi çekebiliyorsunuz. Dış hatlarını ve deliklerin olduğu yerlere işte kalem girerse gireceğini sanmıyorum ama şeyle kalemle içte kalan hatları da vazelin Kullanarak motor yağı da kullanabilirsiniz ama vazelin biraz daha katı olduğu için koyduğunuz yerde kalıyor. Yani motor yağı akıyor. Ben çalışmayı sevmiyorum motor yağıyla. Vazelin yani herhangi başka bir yağ da olur. Yani bir krem ya el kremi falan da olur bence ama vazelin vardı. Vazelin aldım. Ne velhasıl neyse. Vazelini böyle bunun şeyine, metalin bu conta geleceği yüzeylere bunu sürüp daha sonra sürdükten sonra da bunu böyle yüzüstü klingerit materyalin üzerine kapatıp o, o şeyin vazelinin iz kalıp şeklinde bunun izle, izini, iç tarafının bu yüzeylerin izini bırakmasını sağlayacağım. Şurada da belki görebilirsiniz. Hani daha önce bir test yaptım. Bu vazelin sürdüğüm kısım gördüğünüz gibi rengi değişmiş. Hani rengi açıldı. Vazelinde bir zarar verecek şey yok. Durumu yok yani. Diyebileceklerim bu kadar. Şimdi kesim işlemiyle devam edeceğim. Bu klingeriti masaya bantladım çünkü böyle açılı duruyordu. Bu sefer parçayı düz bir şekilde indiremeyecektim. O zaman da bütün o vazelin sıvaşacaktı sağa sola. Hoş olmayacaktı. Şimdi dikkatli bir şekilde bunun üzerine indireceğim. Bir hata yaptım. Conta materyalini koyduğum yüzey düz değildi. O düz olmayınca bunun dümdüz olan yüzü, bunun yüzeyi dümdüz çünkü o şeye e, oturmadı. O yüzden de e, üzerinde e, vazelinin bıraktığı izi göremedik. Şimdi e, düz bir yüzey buldum. Arkadaki yüzey düz, e, oldukça düz bir yüzey. Şimdi onunla birlikte bir daha bir vazelini temizleyeceğim. E, yine bir deneyeceğim. Gördüğünüz gibi aynı şekilde yine bantladım. Şimdi gördüğünüz gibi çok e, kaba bir şey. Çok da kaba değil ama kabaca gördüğünüz gibi e, çıkmış oldu. En önemlisi deliklerin yerleriydi. Deliklerin yerlerini böyle belirlemiş olduk. Üzerlerine böyle kalemle e, deliklerin geldiği yerleri böyle çizdim. Onlarda da böyle şeyler var. Punch denen, delik denen şeyler var. Dericilikte falan kullanılır. Hani bir, bir şeye böyle çekiçle vurduğunuz zaman orayı yüz yuvarlak delip atan malzemeler var. Bu her neyse işte. Yani onlardan alacağım yarın bir tane. Bu delikleri nizami bir şekilde öyle delerim. Şimdi sadece bunları kesip yerinden çıkartacağım.
Başta bir bocalama oldu bu masa düz olmadığı için ama vazelinle işaret koyup ondan yapma kısmı iyi oldu. Özellikle bu deliklerin nereye denk geleceği kısmı da bayağı işe yaradı. Bunun devamında da işte şimdi elimde şu an yok ama yarın yaparım onu da artık. Bu delikleri bu punch dediğim şeyle delip nizami bir şekilde açmak var. Bu deliklerin delinmesi için böyle iki boy kayış zımbam var. Bir tanesi yanlış hatırlamıyorsam altı, diğeri de sekiz. Büyük ihtimalle çoğu motosiklet içinde aşağı yukarı aynıdır. Altılık olanı civatanın deliğini delmek için, sekizlik olanı da bu sabitleme pimleri vardır. Ama bu karterin sabitleme pimi yok. Onu başkasında gösteririm. Mesela bu debriyaj kapağınınki şurada mesela bakın. Şurada sabitleme pimi var. Sabitleme pimi içinde sekizlik kayış zımba kullanıyorum. Bunun haricinde de işte zımbaların altında böyle bunu falan kullanıyorum vesaire vesaire. Aha, bir de böyle civata getirdim. Kendi orijinal civatasını. Onu da niye birazdan göstereceğim. Şimdi bunu zaten kesmiştim. Bunu böyle masaya yatırıyorum düzgün bir yüzeye. Ee, biraz da böyle kauçuk gibi bir esneme payı olan bir yüzey olursa iyi olur. Bunu e, en düzgün şekilde oturttuktan sonra contanın üzerine orijinal civata ya da orijinaline aynı kalınlıktaki civatayla deliklerden, bu deliklerden bunu tekrar çakıp bu materyalin üzerinde iz yapıyorum. Çünkü bu çizdiklerimiz bunun üzerinden delerseniz e, hatalı oluyor. Bunlar bir şekilde bunları tutmuyor. En sağlıklısı yine materyali bunun üzerine koyup tekrar bu deliklerin üzerinden bir daha e, buna geçip o oraları ezdirmekle oluyor. En son olarak da sabitleme pimleri varsa eğer, sabitleme pimlerini onu da başkasında gösteririm artık. Sabitleme pimlerinin de denk gelen kısımlarını böyle parmağımızla ezdirip e, orada bir e, iz oluşturuyoruz. Daha sonra oluşan izle de delme işlemimizi yine biraz daha büyük zımbayla yapıyoruz. Şimdi işlem kısmına geçebilirim. Bu arada bu parçanın üzerine böyle ağır bir metal koyun ki e, çekiçle vururken bu sallanmasın. Gördüğünüz gibi bu materyalin üzerinde izini çıkardı ve şeyleri tutmuyor. Kalemle yaptığım deliklerinde gördüğünüz gibi tutmuyor. Bazı yerlerde bayağı kaymış. Şimdi bu kayış yardımıyla, zımba yardımıyla o delikleri açacağım.
Delikler bitti. Şimdi bir de parçanın üzerine koyup testini yapalım. Her şey yerli yerinde düzgün gözüküyor. Şimdi bir tane daha yapıp sabitleme pimlerini de nasıl yaptığımı göstereceğim. Deliklerin delme işlemi bitti. Şimdi parçanın üzerine bunu böyle yerleştiriyorum. O mümkün olduğunca bütün delikleri birbirine denk getirerek. Ondan sonra da bu o sabitleme pimlerinin denk geldiği kısma böyle elimle, tırnağımla ya da işte başka bir şeyle, cıvatanın bu arka yuvarlak kısmı da olur. Onunla bastırıyorum ve burada bir bombe oluşuyor. O sonra oluşan bombeyi de yine e, bu e, zımba yardımıyla deleceğim. Şimdi e, materyali tekrar bu kapağın üzerine koydum. Sabitleme pimlerinden bir tanesini yerine yerleştiriyorum. İsterseniz cıvataların da birkaçını yerine yerleştirebilirsiniz yerinde daha iyi tutsun diye. Şimdi bir tane daha sabitleme pimi var burada. Onu da yine deliklerin yerlerine bakarak her şey yerli yerinde mi kontrol ederek aynı şekilde bastırıyorum olduğu yere. Ki ondan da bir iz çıkartalım. Evet, bu pimi de taktıktan sonra bu conta ile işlemimiz bitmiş oldu. Yani ilk seferi için fena değil. Ben de ilk defa yapıyorum yani. İlk yaptığım conta seti. Bence fiyat performans olarak özellikle işte Türkiye'de bulunmuyorsa kargo süresiydi, ıvırdı zıvırdı, onları beklemem açısından gayet iyi. Diyebileceklerim bu kadar. Hani başkalarını da yaptım işte. Bunların falan da mesela contası hep bu şekilde e, aynı gördüğüm yöntemle yaptım. Ben mem- memnun kaldım yani. Kısaca toplamak gerekirse vazelin haricinde sıvı yağ, motor yağı kullanmanızı öneririm. Vazelin çok böyle ince bir yüzey oluşturmuyor. Motor yağı e, bence kullanın. Vazelin biraz işleri zorlaştırdı. Bir dahakini yapacağım zaman ben motor yağı kullanırım. Onun haricinde diyeceğim çok fazla bir şey yok. İlk sefer olmasına rağmen bence başarılı oldu. Siz de yapabilirsiniz. Herhangi bir yorumunuz, öneriniz, isteğiniz, dileğiniz varsa onu yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Patreon'dan takip edebilirsiniz beni. Oradan e, oradan da takip ederseniz yardımınız olur. Kanalıma abone olursanız da e, veya videomu beğenirseniz de yine yardımcı olmuş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler.